Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber minişlerimi tanıtıyoruz. Ve ben çok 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 heyecanlıyım. Hadi o zaman hemen geçelim. Gözümü kapattım ve elime gelen ilk miniş bu. Ben bu minişimi gerçekten çok seviyorum ve shiplediğim minişi de göstereceğim. Bu miniş gerçekten çok güzel bir miniş. Bayağı bir iyi aslan miniş olarak söylüyorum ve arkasında böyle bir e, kemik işareti var. Bakın L P S logosu da var. Umarım orijinaldir. Bunlar yurt dışından geldi. Ve bu benim ilk minişim. İlk aldığımda o kadar çıldırmıştım ki ama bayağı bir boyadım, makyaj falan yaptım. Bunda L P S logosunu göremiyorum arkadaşlar. Büyük ihtimalle bu orijinal falan değil. Ama bu da çok güzel bir miniş böyle. Willy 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 willy. Her neyse. Böyle gene çok güzel bir köpek minişimiz var. Arkasında L P S logosu var. Çok güzel. Ve sıradaki böyle bir minişimiz ve gerçekten çok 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 güzel. Ee, böyle üstünde bir yaprak damgası var. Çok güzel. Ee, çok tatlı yani. Ee, arkasında böyle L P S logosu da var. Devam edelim. Ondan sonra böyle çok güzel ama benim yanlış gözümü morarttığım bir tane. Ee, yine ilk minişimden biri L P S, L P S logosu arkasında. Böyle bir minişimiz var. Her neyse. Ee, sonra burada böyle bir e, zümrüt damgalı olan yine L P S logosunun altında olduğu çok güzel bir miniş var. I just wanna be parazita la bi bi bi. What a honey pie, now let's go. Onu koyarım galiba videoya ama e, koyamam da bilmiyorum. Nasıl yazıldığını bilmiyorum. Ama çok güzel. Ben e, o minişten, ya bu minişten bu vibe alıyorum yani söyleyeyim. Ve çok çirkin. Ama çok tatlı. Ama çok çirkin ama çok tatlı. Misostik bir şey yani, böyle çarpmış gibi. Bu bana kuzenimin hediyesi ve ben bunu çok seviyorum. Bir de bunun ikisi, ikilisi vardı. Ee, ama kuzenim sağ olsun böyle çok güzel boyamış onu. Ve bunun bir tane mavi şey vardı ve adı Boncuk'tu. Ben onu çok seviyorum. Onu bana geri getirin. Anneannemin evinde kayboldu. Ve neden bilmiyorum, koltuğun altına düştü ve yok oldu. Tamam, tamam. Böyle çok güzel bir e, adını unuttum. Bu ne zürafa minişimiz var. Ve ben bunu Uzaylı Galaksi serisinden aldım bu arada. Bayağı bir eskiden de. E, fiyatı o zamanlar ben bunu tam tamına beş yüz liraya aldım ve bayağı büyük bir sette. İçinde küçük minişlerden tut, orta minişlerden tut, en büyük minişlerden tut, biraz daha bir tık daha büyüklerine kadar vardı arkadaşlar ve çok güzel. L P S logosu da yok gene.
Devam ediyoruz. Yurt dışına gelmedi bu arada. Ee, böyle çok güzel bir balık minişimiz var. Bunu çok seviyorum arkadaşlar. Benim balıklarıma benziyor. Çok otistik. Böyle L P S logosu. Burada. Evet. Ondan sonra burada e, böyle bir kedi minişimiz var ve ben bunun L P S logosunu göremiyorum neredeyse ama şurada bir L P S logosu var, görüyor musun? Şimdi dur. Şimdi görüyorsun belki P harfini görüyorsun, bilmiyorum ama bak var ama gerçekten vallahi bile heh, görüyor şu an. Evet. Kirpi minişimiz var. Bunu gene e, şeyden getirdim. Burasında çok güzel şeyimiz var. E, şey simgesi var. L P S'si de altında, şöyle göstereyim. Böyle gene zümrüt şeyle bir minişimiz var ve L P S logosu bunda gene kafasının arkasında şurada. Bu da gene yurt dışına geldi. Bu da böyle paket damgası var. Böyle simli. Bunda gene arkasında L P S logosu var. Ben bunu hiç sevmiyorum. Abi bismillah. Ben bu minişi hiç sevmiyorum. Bunu nefret ediyorum ben bunu şu an tiksiniyorum ve bu karanlıkta parlayan seri bu da. Ama parlamıyorlar artık. Ben bunu suya böyle bıcık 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 soktum çıkarttım. Arkadaşlar ben bu minişi hiç sevmiyorum ya. Bu çok çirkin. Ben bunu sevemiyorum. Bunu genellikle hiçbir videomda görmeyeceksiniz, biliyor musunuz? Hiçbir videomda. No. O sırada miniş. Hepimiz aynıyız. Bencillik yapmayınız. <laughs> Çok güzel. Ama çok çirkin. Bakın iğrenç. Arkadaşlar ben bir de yeni bir şey öğrendim. Erkek deniz anaları doğuruyormuş. Ve bu da böyle hamile gibi çok çirkin. Böyle uzun bir tane böyle kocaman burnu var. Gördünüz mü? Portlak portlak gözleri var. Bu çok çirkin. <laughs> Arkadaşlar bu ne? Bu, bu böyle şey çiçekli serisi böyle. Çok güzel. Böyle willy willy willy. Ben bunu ben bunu pek sevmiyorum. Hiç sevmiyorum hatta. Ben bunu hiç sevmiyorum. Sonra bu geldi sırada. Pır pır patapim böyle uçan uçan böyle. Burasında yaprak, bir dakika, şurasında yapraklı simgesi var. L P S'si de burada. Gizli L P S. Arkadaşlar en bomba kısma geliyoruz. Puf. Bu ne? <laughs> Biliyor musunuz? Ben bu minişi bundan daha çok seviyorum. Bu çok çirkin. Çok çirkin. Bu ne ya? Çok çirkin. Ben küçükken benim rüyama girmişti. Pis köpek. Uzaylı gibi. Burasında da iğrenç iğrenç dişleri var. Hiç de fırçalamıyor. Ağız kokan miniş. Burada L P S'si var. Arkadaşlar bu neden bu kadar çirkin? Unicorn'a benzemiyor. <laughs> Çirkin. Çok çirkin ya. Gerçekten çok çirkin. Aslında gördüğüm en çirkin miniş. Dişleri olması daha tatlı olmuş biliyor musunuz? Neyse. Bakın çok güzel bu da. Bunun L P S logosu kafasının arkasında. Evet, çok güzel bir miniş. Ben bunu bir YouTuber'da görmüştüm. Adını unutuyorum. Unuttum. Şey, gerçekten unuttum ben bunun adını. Ama kanalın adını unuttum. L P S Miniş T V gibi bir şey galiba. L P S T V gibi bir şey. Bilmiyorum işte. Ama siz... Aa, neyse görmüş oldum işte. Sonra böyle artık çok sıkıldım. Üçlü dörtlü göstereceğim. Bunu da bana kuzenimin hediyesi. Bunu da çok seviyorum. Çinli Girl. Yes. Ondan sonra böyle bir şeyimiz var. Buna gene çiçek serisi. Su çiçeği mi artık ne diyorlar bunlara? Onun serisinden. Sonra böyle bir fareli minişimiz var. Bu da su çiçeği serisi. Ondan sonra su samuru minişimiz var. En ay, ay pardon. En misliği bu bence galiba. Çünkü bakın böyle duruyor. Bakın şimdi dur. Masama çaktırmayın. Arkadaşlar bu böyle oturuyor. Ay. Ay. Bismillahirrahmanirrahim. Bu böyle oturuyor. Çok garip. Horoz. Horozumu karı kaçırmışlar. Suyunu da pişirip oya oya yapmışlar. Arkadaşlar bana diyeceksiniz ki şunu oya Demet ablanın. Tamam bana ne yani, olabilir. Demet ablanın olsun. Ben Demet ablayı seviyorum, izliyorum, takipçisiyim. Onu çok seviyorum. Böyle muah diye öpüyorum. En sevdiğim iş. İşte şiplediğim işler. Ee, bir de şunlarla şunu da çok şipliyorum. Bu böyle. Ben bunu pikme kız yapıyorum. Bu çok pikme kıza benziyor. Fakir miniş.
Cibili bomba bomba nokta com'la miniş. Böyle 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 böyle. Ve şimdi artık buna tanıtmaya gideceğim. Çok sıkıldım arkadaşlar. Gerçekten. Yani şöyle sıkıldım. Bir saattir hepsini inceliyorum ya. Gerçekten o beni çok yordu. Şöyle şöyle atıyorum bakarsınız. Bu da çok güzel. Ve ne alaka bilmiyorum ama gerçekten çok garip minişlerim var arkadaşlar. Onları artık ya partik yaparım ya da hiç yapmam. Bilmiyorum. Heh. Onlar bunlar şöyle var. Çok güzel değil mi? Bak, senin için tam tamına on dakikadır video çekiyorum. Ve sen hala kanalıma abone olmadın. Farkında mısın? Evet, sen hala benim kanalıma abone olmadın. Ve ben üzülüyorum. Masamın haline bak. Bak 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 bak. İyi bak. İyi bak. Bak bak. O kadar çok yoğunum ki senin için bak gidip ne aldım bak. Bak. Buna senlik çarması dolduracağız arkadaşlar. Bir de elektrikleniyorlar. Böyle parmağın üstünde vup diye yapışıyor. Parmağını kapıyorlar. Acayip iyi. Onların da videosunu çekeceğim. Hatta bundan sonraki video onu göstermek olacak. Sizi çok seviyorum. Böyle hmm,